Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sm yirmi iki Ankaragücü kariyeriyle beraberiz ve bugün sezonu sonlandıracağız. Yeni sezona hazırlık yapacağız. En sevdiğimiz şey transfer dönemi. Transfer dönemini yaşayacağız. Dilerseniz videoma geçeyim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Sezonun son maçı var. Direkt son maçımızı da oynayalım. Bir maç size bıraktım. Ondan sonrasında ne yapmışız, neler yaşamışız, ligin kontrolünü yapacağız ve e, sezon sonuna geldik. Ondan sonra da transferlerimizi, kadromuzu vesaire görmüş olacağız. Yeni sezon hazırlıklarını beraber yapacağız sizlerle. İlk sezonda zaten e, ilk ikinci bölümde onuncu haftaya kadar oynadım ve on haftada ligi bitirmiştim. Lig bitti diye e, zaten video yapmıştım. E, devamında zaten şimdi göreceksiniz ne kadar haklı olduğumu e, kanıtlamış olacağım sizlere. Şöyle değiştir abi. Mübele'nin yerine de Spalvis. Mübele bu maçta dinlendire ya da Solaman yerine Spalvis kesin ya. Ters oynasınlar. <clears throat> üç sıfır Menemen'i de artık kapanış maçında dörtledik. Aribi ve e, Menemen'e karşı dört sıfırlık bir galibiyetle sezona nokta koyuyoruz. <clears throat> Tam tamına otuz altı maç oynadık bu sezon ligde. <clears throat> Allah Allah. Bu gıcık nereden geldi ya? Şampiyon Ankaragücü. Şöyle bakalım bir arkamızdan playoff'lara falan kim gidecek? Onları da bir görmüş olalım. Koulibaly mevki hak ediyor övgü. Tamam, doğru. Şöyle ee, bir saniye. Ligin tablosuna baktığımız zaman otuz altı maç, otuz üç galibiyet, üç beraberlik, namağlup bir şekilde Ankaragücü şampiyon oldu. doksan dokuz gol atıp sadece on dört gol yemişiz. Yani e, iki gol yediğimiz maçları falan da sayarsak muhtemelen herhalde e, yirmi beş maç kaleye gole kapatmış kalecimiz. Çok e, üstün bir performans gerçekten. seksen beş averajımız var. yüz iki puandayız. İkinci Erzurumspor yetmiş sekiz puanda. Onlara yirmi dört puan fark atmış durumdayız. Samsun'a e, otuz puan fark atmışız.
Gol krallığında Mubele bizim gol kralımız. Altta yirmi iki gollü Mulumba ve Levent Ayçiçek var. Altında yine iki tane bizden oyuncu var. Solomon ve Spalviski. Solomon yirmi beş maç oynamış, yirmi bir gol. E, Mubele otuz altı maçta yirmi beş gol. Mubele kadar oynasaydı gol kralı Solomon olabilirdi. Gerçekten iyi bir golcü. E, Spalviski otuz iki maçta on dokuz golle listede yer alıyor. Asist kralı Mulumba olmuş. Gol krallığında ikinci, asist krallığında zirvede Mulumba. İyi bir sezon geçirmiş gerçekten. Ee, en iyilerde sol bekimiz Koulibaly var. Digao var sağ bekimiz. Stoperlerimiz Ayeti ve Akrov var. Mulumba var. Onların devamında gördüğünüz gibi e, maçın anlamında da Levent Ayçiçek gördüğünüz gibi zirvede. Ee, şimdi gelelim arkadaşlar. Dilerseniz şöyle yapalım. Yeni sezon hazırlıklarına geçelim. Ben e, yavaş yavaş sezonu bir bitireyim. Altın ayakkabıyı Mulum bir saniye. Mulum e, Mubel almış. Yılın oyun kurucusu Mulumba. Yılın oyuncusu bizim sol bekimiz Koulibaly olmuş gördüğünüz gibi ve böylelikle bu sezonu geride bıraktık. Hadi bir transfer dönemine geçeyim. Hem satacağım oyuncular listeye koyayım vesaire düzenlemeleri yapayım. Ondan sonra transferleri beraber yapalım. Sezon sonuna geldik. bir Temmuz'dayız artık. Yeni piyasayı kurcalayacağız arkadaşlar. Serbest kalan oyuncular vesaire olacak. Onları kurcalayacağız. Satmaya çalıştığımız oyuncular var ki birçoğunu zaten sattık elimizdekilerin. Aribi yedi yüz elli değeri var ama şu Paços Ferreira'ya salalım Aribi. Kadroyu elimizde bayağı bir boşalttık. Ama paramız az. on iki buçuk milyon euro bütçemiz var. Bakalım nasıl bir kadro kurabileceğiz. Bir tane transfer yaptım şu ana kadar. O da Matien arkadaşlar. Sol bek için efsane olabilecek, geleceğin en iyi sol bekleri arasında gösterebileceğim bir bek. Roman Madsen. İleride satıp hem para kazanmak için de aslında bu transferi gerçekleştirdim. Takımda şu an sağ bek hiç yok. Sağ bek transferi yapacağız vesaire. Ee, transfer piyasasına biraz saldıracağız arkadaşlar. Eksiğimiz çok oldu şu an. Ee, ne kazanırsak kârdır. Hemen e, transferlere başlayalım. Kanat için Kayki bonservisiyle almayı düşünüyorum ama yedi milyon değeri var. Bence bu sezon hazır kiralık listesindeyken Abo kiralık listesinde ama kulüp kiralamak istemiyor. He, Kayki bize gelmek istemiyor. He. Tüh. Kayki bize ilaç olurdu ya. Kısa listeye eklediğim bazı oyuncular vardı. Bunlardan bir tanesi sol kanat için Şılap.
Schjelderup mu artık Şılap okudum ben ama kiralamıyorlar. Transfer teklifi yapalım. sekiz milyon değeri var. altı yedi yüz elliye bıraktırır mıyız? Bakalım bir. Bıraktırırsak bu transferi yapacağım. Sağ bekim hiç yok. Calvin iki buçuk bir teklif edelim. Hatta iki iki yüz elli bir teklif edelim. Bakalım nasıl bir cevap gelecek. <clears throat> Ona göre hareket edelim. Calvin Ramsey'i de e, listeme aldığım oyunculardan bir tanesi. Luka Nets on milyon değere çıkmış. Nets işi artık zor. Başka beklere bakacağız da. Şu Kayki'ye kafam takıldı ya. Evet, stoper için çözümlerimizden bir tanesi Cihan Marcel'in. Hemen kiralama teklifi yapıyoruz. Süreç sene sonuna kadar ve Marcelin'i alacağız. Monaco'dan oldukça güzel bir stoper Cihan Marcelin. Sağ bek sorunumuzu da yine kiralıkla çözeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. İnşallah bir aksilik çıkmazsa Thomas Esteves'le sağ bek sorunumuzu da çözeceğiz. Yavaş yavaş Süper Lig kalitesinde rotasyonlu kadro kurmaya başladık. Thomas Esteves de bize gelecek e, genç oyuncu. Çift yönlü orta sahamız yok takımda. Kingsley Mitchell'i gözümüze kestirdik. Süper Lig'de bize fayda sağlayacağını düşündüğüm bir oyuncu. beş milyon veririm Mitchell'e. beş yok abi, dört buçuğa düşelim. <laughs> dört buçuğa düşelim. Ben bonkör para harcıyorum hep ama bu kariyerde onu yapamayacağız arkadaşlar. Biraz bizi kastı kariyer. Yani bütçe olarak çok zor durumdayız. Hatayspor Erdi Dikmen almış. on iki ay süresi var zaten, ne yapmış. Tamam. Sidney hoş geldin. Tavares, Esteves hoş geldin. Marcelin hoş geldin. He, bize gelmek istemiyor. Mitchell'e bir beş milyon verelim arkadaşlar. Elimizde işte kadroda çok öyle yıldız oyuncular falan olmayınca, kadro prestijimiz düşük alınca maalesef farkındaysanız gelmek istemiyorlar. Kalazas seni de gönderelim baba paraya. Kanat oyuncusu kalmadı başka da elimizde. Ramsey sağ bek için Ramsey teklifi kabul edildi.
beş bin sekiz yüz otuz verelim gitsin, istediği parayı verelim, sıkıntı yok. Sağ bek rotasyonu tamam. Koulibaly satılmadığı için sol bek rotasyonu da tamam. Şimdi ee, Ramsey, Mitchell, yani ben teklif verdikçe siz yükseltiyorsunuz Mitchell'ı. Nerede o Mitchell? Mihail. beş yedi yüz elli evet dedin dedin demedin, bir daha teklif vermem baba. Vallahi parasal olarak sıkıntı çekiyoruz arkadaşlar. Transfer yapmakta zorlanacağız herhalde. Şöyle bir sağ solu biraz kurcalayalım. Forvet için bir seçenek bulduk. üç bin yedi yüz elli hatta deneyeceğiz. Jorginho Rutter için arkadaşlar genel forvette kesinlikle iş yapacağını düşündüğüm, bitiriciliği, hareketliliği var, kontrolleri iyi, soğukkanlı, fizik çok iyi. Rutter'i bir şekilde alacağım arkadaşlar. Evet, Muhammed Ali Çoğu da gidiyor arkadaşlar maalesef. Onunla kaçıracağız. Rutter. Bari sen gel abi. Geraldo'nun yerine Mitchell, Ramsey buraya. Ramsey'nin yedeği yok. Christensen buraya. Christensen'le transferini yaptık. seksen iki potansiyeli var. Fena değil. Ramsey'in potansiyeli neymiş? seksen bir potansiyeli var. Fena değil. Şimdi Esteves. Estevez'de potansiyel daha düşük. Yedek sağ bekimiz tamam. Sağ bek rotasyonumuz da okey. Çift yönlü şu an stoper eksiğimiz var. Abdioğlu sen buraya gel. Stoper işi çözmeye çalışacağız. Sidney Tavares zaten kiralık oraya tamam. Mitchell geldi. Okey tamam, çift yönlü. Simons'umuz var. Şimdi kanatlara çalışacağız. Hatta e, stopere de Telin geldi gerçi. Telin Akrosoft Akrobat'ı geride bırak sen. Yedek kalsın. Çünkü Ayeti fena değil. Bu sezonda böyle bir stoper rotasyonu kullanacağız mecbur.
Rutter forvete gelirse Solomon ve Spalvis ikisi de satılmadı. Bunlarla devam edeceğiz. Bunlardan birini satarsak forvet alacağız ve ee, kanatta yönleneceğiz. Kanada biraz önce kim dikkatimi çekti? Konrad değil lan, Konrad. Yeni Adama Traore olmasını beklediğim bir oyuncu. Sözleşmeye katılmak çok baktığına inanıyor. Sıcak bakıyor. Çok güzel. beşe bırakır mısınız la? altı çok fazla. beş iki yüz elli verelim. Konrad de la Fuente. Ana! Biz başka kime teklif verdik? Rutter'e verdik değil mi? üç yedi yüz elli verdik. De La Fuente için altı yedi yüz elli istiyorlar. on üç iki yüz. Güzel para. Jorginho Rutter de geldi. Rutter bence bende çok iş yapar. İnanıyorum buna. Ee, doğru bir transfer hamlesi yaptım bence. Ee, şöyle hemen bir hazırlık maçına da geçelim. Bir tane hazırlık maçı yapmış olalım. Sol tarafa kimi alsak ya? Yusuf Abdüloğlu, iki tane stopere gerek yok. Geraldo sen gel gel. Bir de solda oyna, tamam. Şöyle bir burayı geçeyim. Balıkesir'le hazırlık maçındayız. Şöyle bir bakalım bir. Balıkesir'i bir tartalım. Yalnız hücum hattımız hiç yok. Yani hiç hazırladığımız bir hücum hattı değil. Bu yüzden gol yollarında sıkıntı çekeriz diye düşünüyorum. Ama golü de bulduk. Pozisyonlar buluyoruz hala. Fakat sonlandırma yok. Atıf şeyi şu. Solomon yer değiştirin, sen öbür tarafa geç. Esteves sen sağ beke gel. Tavares defansife gel. Matis sol beke gel. Böyle başlayalım bakalım. Para bizde, şöhret bizde. Solomon, Spalvis alt ligin golcüleri burada da golleri attılar. En azından e, satış için bir göz kırptılar sanki. İnşallah e, satabiliriz. Onları da ikisini satsam oraya da takviye yapacağım. Konrad de la Fuente'yi almak istiyorum. Ya çok almak istiyorum onu. Aslında aklımda bir oyuncu daha var ama Ruter'i aldık. Hakikaten biz niye sponsor işini böyle bozduk ya? Kulüp bölgesi nerede, bir sponsoru çift mi almışız? Dur bakayım mı? Ha yok, çift almamışız. Güzel. yedi milyon da buradan alalım abi. İşte bir nokta yedi milyon. yedi milyon nerede çıktı? yedi milyon bana ilaç olurdu da yok. Şimdi abi De La Fuente'yi çok istiyorum ya. Al baba. Hiç acıma. Konrad De La Fuente. <clears throat> Kanatta çünkü sıkıntı çekeceğiz. Daha çok kanat oyuncusuna ihtiyacımız var. De La Fuente ile bitmeyecek bu iş. Ruter Spalvis'in yerine De La Fuente Eren Derdiyok'un yerine gel. Şöyle baba Jorginho. Şimdi Solomon'la devam edersek diğer taraflar hepsini zaten üç aşağı beş yukarı istediğimiz gibi. Şu an bir de sol kanat bulmam gerekiyor. Yani kanat işini de böyle çözeceğiz. Tabii bu teklifleri de kabul ederlerse bir buçuk ona bir anam anam olur. Ya! Tamam, bu teklif okey. De. Yebo muydu? Şu Yebo transferini de yaparsak bizim işlem tamam olacak.
Şöyle iki teklif. Bir bakalım nasıl bir yanıt alacağız. İkisi de mi reddedildi? Yo, bu önceki reddedilen. Başka teklif daha şey almamış, pardon. Hadi bakalım Allah Yeboah'la ee, diğer oyuncuyu da aldığımız zaman hücum olarak bence takım daha hazır hale gelir diye düşünüyorum. Ama e, herhalde tekliflerde red mi var? Spalvis Rize'ye gitti. Enga, Engankam. Şu Engankam da fena değil ama. Hadi abi ya. Niye o kadar uzatıyorsunuz? Güzel para verdim be. İkisi de elinizde kalıyor. Heh. İkisi de kabul. Uzun yıllar yapalım ki daha güzel para satalım. sekiz bin üç yüz altmış. Artık bonkör para vermiyorum. Çünkü mali durumum kötü çocuklar. Fazlasını boşuna istemeyin. yedi bin üç yüz yetmiş. Bu tam forvet için iyi ya. Birer tık gelişirlerse tamamdır. Kadrom hazır mı? Hazır bence. Bir iki de maç yaparız. Ondan sonra işimize, ekmeğimize bakarız arkadaşlar. Solomon'a teklif var. üç yüz kırk bir kabul etmeyeceğim. Şimdilik bir dursun Solomon elimizde. Bir bakalım süreç neyi gösterecek. Kadromuz artık son halini aldı. Göztepe ile beraber maçla beraber de kendi evimizde sezonu açacağız arkadaşlar. Zaten e, bu transferlerin hepsini gördünüz. Görmedikleriniz kim var? Bernardo var. Yedek için kiraladım. Param yok çünkü Benfica'dan kiraladım. Orta saha e, alternatif olsun diye. Kanada alternatifimiz yoktu. Bruno Tabata'yı kiraladım yine e, Sporting Lisbon'dan. E, ondan da yine faydalanmaya çalışacağız. Ve e, bu şekilde artık sezona giriş yapmaya hazırız. Haydi bismillah diyelim bir. Göztepe maçıyla siftahı açalım ama e, kadromuz ligin altında oldu, onu söyleyeyim. Yani şu kadroyla şampiyon, şampiyonluğu oynarsak helal olsun bize. Ama e, en azından ilk beş yapmayı istiyorum. Zaman bakalım neyi gösterecek. Ruter'le bir sıfır öndeyiz. yirminci dakikada attı.
Çok üstünüz maçta ama işte ikinci golü sıkıştırmamız lazım çocuklar. İkinci gol çok geç kaldı. Yebah bu maçı bitirir de Ramsey kart görmüş, şöyle Esteves gelsin oraya. Haydi bakalım bismillah. İlk yarıda on iki şuta iki şut. Onların ikisi de kaleyi bulmuş. Biz on ikide üç yapmışız. Neyse ki Ruter ikinci golünü de attı ve iki sıfıra getirdi. Takımını biraz daha olsun rahatlattı. İkinci yarı rakibin hiç şutu yok. Ve iki sıfırlık galibiyetle Göztepe'yi deviriyoruz. Kendi evimizde iyi bir başlangıç yaptık. Zaman içinde takım kimyası arttıkça, takım birlikteliği arttıkça da daha iyi performanslar göstereceğimize inanıyorum. Ee, size şöyle bir bakalım. Ligde Kayseri beş atmış Adana, Trabzon kazanmış, Fenerbahçe Giresun'a yenilmiş, Galatasaray Erzurum'u yenmiş, Beşiktaş berabere kalmış. Büyüklerden puan kayıpları var. Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan Galatasaray kazanmış, Trabzon'da kazanmıştı. Şimdi bizimle beraber Eyüp gelmiş. Gelen bir diğer takım kim ona bakmadım hiç. Ona da bakalım bir. Ee, hem ligin sıralamasına da tekrar bakmış oluruz. Bizimle beraber gelenmiş arkadaşlar. Erzurum ve Eyüp. Yukarıya gelen üç takım. E, dört takım gelmesi lazım. dört takım düşmüş. dördüncü kim? Hiç farkında değilim vallahi. Aşağıdan biri geldi bizde ama Eyüp geldi. Nasıl oldu anlamış değilim. Evet. Bir sonraki maçımızda Erzurum olacak ama bu maç oynamayacağım. Ee, burada bırakalım, o maçla devam edeceğiz. Takım kimyası doksan ikiye çıkmış. Takım kimyası oturmaya başladı. Ee, şöyle takım kimyası da arttıkça, oyuncuların birlikteliği ve vesaire de yükseldikçe <clears throat> eminim ki daha işler yapacağız. Daha güzel sonuçlar almaya başlayacağız. Fena olmadı takım. Orta halli bir takım ama ben bu takımla yukarıları zorlayacağıma inanıyorum. Yukarılara oynayacağım arkadaşlar. Ee, bugünlük böyle tadında bırakalım. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir transfer dönemi geçirdik. Çok istediğim bir kadroyu kuramadım ama ben bu kadroyla da bir şekilde yukarılara oynarım diye umuyorum. Yukarılara oynayacağımı düşünüyorum. İnşallah yanılmam. İnşallah başarılı bir sezon geçiririz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.